Başla. Esedim laflar yenici bunları sevdim.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Hayırdır kardeş, bu saatte çalışma mı var?
Yok, çatışma var.
Ses çıkartmaya korkar olduk. Komşular geçen gece 6 kişiyi öldürdü. Ben nasıl çıkıyorum ya? İyi miyim, çok mu faça?
Faça.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte galerimi kurcukluyorum. Geçen gün bilgisayarda gezerken çok güzel anılarımın birikmiş olduğunu gördüm ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bu zamana kadar kullandığım telefonların cartı, curtu, galerisi, her şeyi bu bilgisayarda. SS'ler, mimler, CZN Burak, Mertcan Bahar, Elraenn, Hiko Baba.
İş insanı Ali Bey.
Bunları sizlerle paylaşmak istedim, sizlere göstermek istedim. Böyle dosyaların arasında, fotoğrafların, videoların arasında kaybolacak. Çok şaşıracağınıza eminim. Ben de çok şaşırdım uzun zaman sonra bakınca. Eğlenceli güzel bir video çıkartmaya çalışacağız. Umarım siz de beğenir, eğlenirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Fakat bu tarz böyle masa başı videoları zaten dışarıda video çekmiyor. Gelmesini istiyorsanız lütfen aşağı like atar mısınız? Ayrıca 30.000 abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. İlk fotoğrafla başlıyorum arkadaşlar. Burada diş beyazlatmıştım. Ben o kadar şey yapmıştım ama bunun videosunu da çekmiştim. Hiçbir zaman böyle video gelmedi. Saçlar zaten Allah'a emanet. Bu arada ışıktan dolayı sarılık geçiriyor gibi gözükebilirim. Kusura bakmayın, ışık alacağım bugün. Bu diş beyazlatma videosunu ve dişçi videosunu çok yakın zamanda tekrar çekmeyi düşünüyorum size. Kedim vardı zamanında. Hera. Çok tatlı bir kediydi. Kulakta küpeler, tam zibidi serseri stil hayatta. Ömrümden gitti ömür. Baksanıza Hera kedi. Ben de bunu kesin hangi kıza attım kim bilir. Sinirlenmişim kardeş. Hayırdır, burada çalışma mı var? Yok, çatışma var. Zamanında Snapchat kullanıyormuşum. Polo çantam var. Fly to Germany. Allah'ım sen sabır selam. Almanya'ya gittiğim zamanlar. Bunların arada böyle geçecek karışık bir dosya bu arkadaşlar. Olay örgüsü sırası yok yani. Almanya olayını yakaladım mesela. Birazdan Almanya'dan daha fotoğraflar gelecek. Yıl 2015 falan burada. Zaten sol üstte de tarihi gözüküyor. 17 Haziran 2015. Almanya'ya gittim. Bir tane vlog çekmişim. 3 ay kaldım. Koyayım bir video çekmişim. <laughs> 15 yaşın aklı işte. Allah akıl fikir versin. Tekrar gitmeyi düşünüyorum. Allah para nasip ederse.
Mevlam bize nasip etmiyor.
İnşallah nasip eder. Böyle yollar vardı. Bakın böyle patika yapmışlar, viraj yapmışlar. Bisikletiyle millet şey yapıyor. Spor yapıyordu. Spora bak. Ben böyle Snapchat'te paylaşıyordum bunları. Yok selamun aleyküm beyler yazmış. Kırtasiye gibi bir yer yazdığım şeye bak. Aa, dark web videosu. Bunu size izletmemem gerekiyordu ama izleteceğim. Bugün utanma yok. Geçmişimden kaçamam. Bugün her şeyi göreceksiniz.
Kaldık biz bekar. Şimdi
Allah aşkına böyle bir videom var arkadaşlar. Şunu SS alabilirsiniz, benim ilkokul fotoğrafı. Alacak olanların olduğunu da biliyorum. Zamanında kaldırmışlığımız var damacana. Ha, o dolu damacanayı kaldırıyor. Biz de yarım doluyu kaldırıyoruz. Demek ki Tuna Tavus'tan yarım güçlüymüşüm. Ama benim bu mor tişörtüm nerede acaba ya? Yakışıklı da bir adammışım. Üzüldüm. Almanya'daki fotoğraflarımdan birisi daha, zaten arkadaki plakadan anlarsanız 15 yaşındaki şu kombine bir bakalım. Altta Hyper Venom, halı saha ayakkabıları ama var ya öyle rahat oluyorlar ki. Gözlüğü, saçı ki. Ben nasıl bir çocukluk geçirmişim diye kendime soruyorum. Çubuk kraker kollar falan. Zamanında Minecraft videoları çekerken arkadaşlar böyle bir setup'ım vardı. Razer mouse falan var. Ben de Galatasaray forması.
Aşkın ola. Hırs düşmanı niye diyorlar Icardi'ye? Onu bir yoruma yazsanıza, ben onu bilmiyorum. Şu Galatasaray formasını çok seviyordum. Önünde böyle aslan silüeti vardı. Hitler bıyığı yapmışım. Asıl olay o orada. Fotoğrafımı çekilme sebebim Hitler kombinim. İşte az önceki Adolf Hitler fotoğrafını ben buna çevirmiştim, evrilmiştim. İnşallah başımıza bir iş gelmez ama. Asus'un düzenlediği bir partiye gitmiştim ama herkes var. Jet Sosyete, Ajda Hanım, İş İnsanı Ali Bey, Ruhi Çenetler, Batu Bozkan. Kanepe manepe dağıtıyorlar. Çok garip bir ortam. Benim burada ne işim var? Olay zaten o. Böyle bilgisayarlar kurmuşlar. O zaman PUBG meşhurdu. PUBG oynuyordu millet. Bak anakartları böyle koymuşlar. Murat Engin Ekin'le bir röportaj gibi bir şeyimiz var. Çok garip. Vlog çekiyordum o zaman. Utançlar furyası. Murat da benim bir arkadaşım vardı. Onunla ortak arkadaşım.
Beyler yanımda Murat abi var. Murat abi nasılsın?
Allah'ım tipi kes ya. Bir de beni övüyorlardı bu zaman. Sen Şevkat Yerimdar'a benziyorsun. Lan neyin benziyor?
Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bayağı kaynaştık kanka.
Bayağı kaynaştık. Aynen kanka. Böyle bir <laughs> kaynaşma yok. Geçiyor adam benimle.
Saçın bok gibi çıkıyor ya. Beni Şevkat Yerimdar'a benzetiyorlar. Benziyorsun zaten. Gerçi Mert Soydan da benzetti beni Şevkat. Ya Mert Soydan'ın ben gözlerini gerçekten benziyorsun.
Sen gerçekten benziyorsun. Tatlı bir muhabbet. Ben burada öpecek zannediyordum. Meğer böyle hani çenemi çevirip sağıma soluma bakacakmış. Öpsün diye yanağımı çeviriyorum ben de. Murat Engin Ekin beni neden öpsün? Bak. Bak yanağımı yaklaştırıyorum. Oo. Bu benim eve ilk taşındığım zaman alışveriş yapmıştım. Cif mif yumurta görüyorsunuz, her şey var. Kapkalın tuvalet kağıdı falan bir şeyler almış. Bu kadar uzun fiş çıkmış. Kaç para? Kaç para? 300 lira. Ben 300 liraya kapı paspası bile var. Şimdi 100 lira o sadece paspasın kendisi. Öyle bir duygulandım, göstermek istedim. Bunun konumuzla bir alakası yok. Burada Alper Erözer kardeşimle fotoğrafım. İşte kadronun garipliğini bu şekilde görmenizi istedim. Alper Erözer'le ben yan yana ne alaka? Neyse o da başka bir video.
Başka videonun konusu.
Mertcan'la tatile gitmiştik. Şu reis ben gördüğünüz Megane 1 tabii ilk arabası. Sahile sokmaya çalıştık, kuma saplandı. Araba sahile mi girer yarağım dediğinizi duyar gibiyim. Şu da Mertcan zaten. Bak. Kim soktu oraya siz mi diyor. Aferin diyor teyze. Ya teyze biz Buğra'nın arabası Mertcan kullanıyor.
Siktir git vallahi.
O zamanlar hevesli tabii reis. Mertcan, Buğra. Kadroyu kes ama. Buğra, oyun konsolu Serdar Mercan, bir de Berkay. Bir de ben. Kadroyu yiyeyim. Bu olayı da size anlatmak isterim. Hatta Emin'in bir videosu vardı. Emin'in videosundan kısmı da buraya koy.
Bir gün geldi, arabayı almıştı. Elinde 200 lira bana uzatıyor. Kanka dedi, lastik patladı. Bir de buralar kırılmış. Lastik patlayınca zıplamış. Tamam mı? Öyle kafası çarpmış.
Çok garip bir olay. Yaşanan olaylardan biri. Bu da ertesi gün sanayide lastiği çekerken ben böyle her <laughs> çekiyorum. Anı olsun diye. Lastik değiştirmiştik. Bu da Bütçe Sıfır dizisinden bir fotoğraf. Cemre, Mertcan, ben. Güzel anılar ya. Bunlara ben baktıkça mutlu oluyorum. Sizlere de göstermek istedim. Öyle işte. Saklambaç videomuz vardı Mertcan'la, ormanda saklambaç diye. Oradan bir kısım story'e atmıştım bunu, meme yaptım aklı sıra. Hoca yavaş tempolu koşun, en öndeki iki piç. Ben de Mertcan işte.
Ben Mertcan'ı mı geçmişim arkadan gelip? Cristiano Ronaldo koşusu. Oha! Baksana kanka, böyle bir koşuyor. Can Yavuz benim kediyle hasbihal ederken. Bu da Milka arkadaşlar, ikinci kedimdi. Obez kedi. Şu an yoklar. O zaman bakamadım. Ağır geldi. Yine Almanya'dan bir fotoğraf. Ben bu arada 3-4 defa Almanya'ya gittim. 2007, 2012, 2015 falan. Cristiano Ronaldo kariyeri gibi Almanya'ya gidip gelme kariyerim var. Holiday Park vardı. Çocukken böyle gezmişim, fotoğraflar çekilmişim. Bunları da göstereyim dedim. Atlı karınca. Sandaletleri kes. Hep annem giydiriyordu. Ben hiç sevmezdim sandalet. Bu benim bebeklik fotoğrafı. Belki kızlarımızlar ay yapar diye koydum. Bu da öyle. Alın siz kullanırsınız. Sizleri de ben artık ailem gibi görüyorum. O yüzden göstereyim dedim. Yine Bütçe Sıfır dizi çekimlerimden Mertcan'ın çok sinir olduğu olaylardan biri torpil patlatmak. Biz de torpil patlatıyorduk işte. Fırlamalık.
Sizin ben 5 kuruş zekanı.
Onu yaparsan ananı da
Ben yapmadım kardeşim.
Millet torpil atıyordu. Benim üzerime kalıyordu. Burada da bir çekime gitmiştim. Papağanla fotoğrafım işte. Hoş. Umbrella Akademi tişörtü ne alaka bende? Garip bir arşiv. Burada da Ali Biçim'le Mesut Can Tomay videosunu çekmeye gitmiştik Mertcan'la.
yok. O yüzden YouTube masası ekibine de selam olsun burada.
Evet. Mertcan'ın ayakkabılarını değiştirdiğimizde eski ayakkabıları çarığa dönmüş, lastiğe dönmüş. Galerimde böyle fotoğraflar da var. Onları da göstermek istedim size. Evet. Saçlarımı ilk defa pembe yaptırmıştım. Açtırdığımda fotoğrafını çekmiştim. O videoyu da saç videosunu izleyebilirsiniz. Kartlara koymuş olacağım. Aha, burada da ne var beyler? Size şöyle göstereyim. Taratta taratta. Çaylar. Bu da ben. Çaylar Reis'le fotoğrafımız. Yeni bir karakter daha eklendi. Diyarbakır'la çekime gitmiştik. İko Baba'yla faça bir fotoğrafımız. Orkun'un filmine gitmiştik galasına. İyi oyun galasına orada çekilmiş. Kombini yorumlayayım. Zara, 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 Zara. Oyunun Yıldızları etkinliğine davet edilmişti. Benimle birlikte 500 kişi daha davet edilmiş. Amerikan ordusu gibi dizmişler. Böyle bir video çekmişim orada. Böyle yayıncıların komik anları gibi şeyler paylaşıyorlardı. Ödül töreni gibi bir şey. Instagram'da böyle bir şeyle karşılaşmıştım arkadaşlar. Direkt SS aldım. Üstteki Rain Man'in gözleri, alttaki Berkcan'ın burnuyla ağzı. Bana benziyor lan diyerekten SS almıştım. Siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Papağanla olan çekimden kim bu? Ben Fero'nun klibinde oynayan Aslan. Tripleri kes, Aslan'la boğuşmaya çalışıyorum. Şu haliyle bile yatırıyordu beni. Ama boyun kilidini alıyordum az kalsın. Elimden kaçtı yani.
Aman tanrım.
Atakan Özyurt'la twerk videom var. Allah'ım.
Atakan oluyor kanka bu arada.
Arkada da oyun konsolu Serdar. Kadrolar beni benden alıyor ya.
Bak bak figürlere bak figürlere.
CZN Burak Reis'le park yapmıştık. Ardahan'a mı Adıyaman'ın bir yere gitmiştik. O çekimden kalan bir anı fotoğrafı. Yine o Asus Partisi'nden, az önceki Asus Partisi'nden Can Yavuz'la fotoğrafımız. Harezmi Fatih Durak'ın tuttuğu sözleri hesaplarken sıfır yiyecek. Yine İko ile olan çekimlerden.
2, 3, 3. Amına koyayım.
Hüseyin Aktepe reisimin Türk İş Joker. Çok üzüldüğüm bir fotoğraftır. Böyle mimlerde saklıyorum bilgisayarımda. Berk Coşkun'la Bumerang'ım var Mero konseri. Ne garibim ya. Bu hayat hilesi hayatınızı kurtaracak. Berk Coşkun selamlar, severim kendisi. Mörda var arkadaşlar. Mörda'yı biliyorsunuz. Gözüm her şeyi görmüşsün.
Boş yere gördüm.
Lord of Murat'ın evinde ben Mörda Lord of Murat şarkı yazıyorum. Şarkı neden çıkmadı bilmiyorum. 3 kişi düet atacaktık. Mörda şarkı yazmıştı. Oradan bir kuple dinleteyim size.
Diye düşünmeyi denediğiniz ama henüz hazır değilsiniz buna, bilmiyorum Baban elemeli.
Böyle bir videoydu. Mörda Reis'i de seviyoruz. Kendisine selamlar. Nusret yemiştik. Şu hamburger, içecek, tatlı. Bunun sonunda da tatlı gelmişti. Onu da izleteceğim şimdi. Patates 50 liraydı. Vay am dilli. Reisim bana çik çiki yaptırıyor. Benim de hoşuma gidiyor yaptığım hareketleri kes. Arkada da Barış oyunda var. O ne ala? Çok garip bir çevrem var arkadaşlar. Bu kanalı açtığımda ilk 1000 aboneye ulaştığımda SS almıştım. 1000 abone olduk bile diye. Şu anda 30 bin abone olduk. İnşallah 100 bin de olacağız. 1 milyon da olacağız. Sizlere çok teşekkür etmek için koydum. Pizza yapmaya çalışmıştım. Mertcan'ın eve götürdüydüm. O zamanlar eski evimizde otururken. Komşuyken altlı üstlü. Mertcan Bey bugün... Nasıl Mertcan? Çiğ taş gibi hamur götürdüm. Hayatında böyle pizza yemiş misin sen? Spor videosunu bu arada izlemeyenler varsa vücut değişimi hemen gidip izleyebilir. Şöyle de göstereyim arkadaşlar, ufak bir değişim. Tekrardan bir döneme giriyoruz şimdi. İnşallah böyle göstereyim size de, spor videosunu da izleyebilirsiniz. Vücut değişim videosu var kanalımda. Burada da reisimin benim doğum günümü kutlamış. Abbas reisin de onun ekran görüntüsü var.
Doğum günün kutlu olsun Fatih.
Kutlu olsun Fatih.
Dur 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 dur. Yani yaşın gerçek.
Böyle videolar var. Ben bunları saklıyorum arkadaşlar. Vallahi hoşuma gidiyor. Burak Güngör'ün Kral Vezir videosundan bak. Şimdi yeni bir karakter daha açıldı. Burak Güngör. Saçımı sıfıra vurduydu, kaşımı saçımı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hatta ben bir kısım koyayım oraya.
Fatih videodan sonra dedi ki abi dedi <laughs> saçımı dedi düzelt dedi. Finalinde hoşuna gitmedi, aldı makineyi sıfıra vurdu.
Lan ne garip adammışım, neler yaşamış. Yeni karakter açıldı, Ali Biçim. Ali Biçim'le de fotoğrafımız var. Bu da büyük ihtimal kafaların galasındandı. Abicim şey inşallah bile fotoğrafım var. Bu da yine galadandı. Hangi gala hatırlamıyorum. Büyük ihtimal yine kafalar galası. İlk kez sevilen köpeğin ilginç tepkisi. Şimdi asıl olaya geliyoruz arkadaşlar. Elraenn'le Mangal Partisi. Ne alaka, nasıl yani, neden dediğiniz bir olay. House of Gamers'ın Mangal Partisi, yani final bölümü oluyor galiba bu. Öyle hatırlıyorum. Oraya gitmiştim ben konuk olarak. Orada da Elraenn'ler, Rammuslar, Cartlar, Curtlar işte biliyorsunuz. Oradan bir yayın tekrarımız var böyle. Kamera benden çıkıyor. Aa, reisi görüyor musun? Beni kesiyor mu? Şarkı söylüyoruz. Elraenn reisim burada. Garip bir kadro. Ben oradaysam onların orada ne işi var? Onlar oradaysa benim orada ne işim var? Denebilecek bir kadro. Bu yayın tekrarı böyle arkadaşlar. Dışarıdan masa görünüyordu. Habire biz böyle chat'i okuyorlar. İşte müzik falan söylüyor. Böyle bir yayın.
Oy, evet olur.
Bak. Aha. Elraenn Reis bana su mu veriyor? La Elraenn'e su doldurtmuşum. Tuğkan abi elimde bardak var kanki. Bak.
Tukan abicim.
Tuğkan abicim. Ben orada muhabbet ediyorum bir ablayla, adını unuttum. Su isteyeceğim ya, Tuğkan abicim.
Tukan abicim.
Tuğkan abicim. Bak bak. Reisim suyumu dolduruyor ya. Eyvallah reis. Bak bak.
Oy, evet olur.
Böyle bir ortam işte ya. Mangal yaptık, takıldık, yedik içtik. Ben hala Elraenn reisimin verdiği suyu içiyorum. Burada da Ramus reisimizle hasbihal ediyoruz. Bak. Kısmetse olur konuşması gibi gizli gizli.
Bak reisle samimi bir bağ var aramızda yani. Aynı zamanda Tuğkan abiden burada söz almıştım. O zamanlar Karınca Çiftliğim kanalı vardı galiba. Dedim ki abi dedim ben böyle dedim egzantrik şeyleri çok merak ediyorum. 15 bin 16 bin abonem var o zamanlar. Tamam dedi gel dedi benim şurada evim var dedi. Bir gün dedi video çek istediğin zaman. Tabii ben de İstanbul'da oturuyorum. Otursam gitmiştim. Tuğkan abinin sözü kaldı öyle. Eğer bu videoya denk gelirsen Tuğkan abicim sözünü gerçekleştirelim. O videoyu çekelim. Ramus Reis bizi elleri altına alıyor.
Kanıtlarımla gelirim.
Sohbet muhabbet.
Kanıtlarımla.
Bunu izletmek istiyorum arkadaşlar size. Burada ben şarkı söylemeye gitmedim. Sesimin de güzel olduğunu iddia etmiyorum. Mikrofon da bende değil. Ama tam şarkıyı söylerken bağrımdan bir şey kopuyor. Aşk yarasıdır gibi. O sırada herkes ooo falan yapıyor. Hava olsun diye, size hava basayım diye. O kısmı kesmiştim. Orayı bir izleteyim. Bak olayı kes. Bak herkes helal çekiyor falan. Motivasyon güç olmuştu. Sonra herkes havuz atladı falan. Elraenn reisim de burada görüyorsunuz. Benim yedek kıyafetim olmadığı için ben atlayamadım tabii. Bu da benim gözümden storyler falan işte. Ramos reisim. O kadrodan en çok sevdiğim bir Ramos reisim vardı İslam abi. Bir de Tuğkan abi vardı. Çok güzel. Bu da benim gözümden bir görüntü işte. Hala kaliteli. Bak Ramos reisimle bir foto. Bu da Elraenn reisimle foto. Vay be. Yarım kaldık Tuğkan abi. Bu da havuza atladıkları kısım işte yayının çıkışı. Onu da göstereyim şöyle size.
Vallahi yaptık ya.
Bravo takım işte, böyle bir konuk olduğum bir yayındı. Anılar yani. Anılar. Son klasöre geldik arkadaşlar. Bu da benim YouTube geçmişimin saklayabildiğim en başından en sona olan fotoğraflar, videolar, teknik direktör montu giymişim. Arkamda robot, fuarda fotoğraf çekiliyorum. Ne garip bir adamım. Burada ben kaç yaşındaydım hatırlamıyorum ama 16 mıydım? Bilmiyorum. Ufaktım yani. O zamanlar fuara gitmiştim. Yapılan ilk mimlerden biri 2000 olunca Gamepad. Eski kanalımın adı bu arada Gamepad canavarıydı. Bilenler aşağı yazsın. Var arada bilen birkaç kişi. Onları ben tanıyorum. 50.000 olunca Gamepad abi. 50.000 olunca aynısını yapacağım. Brazzers logosunu da koyacağım. Bakın o Asus etkinliğinden bir fotoğraf. Herkes var arkadaşlar. Ruhi Çenet, Mert Soydan, Orkun Işıtmak, Murat Engin, Mirliva, ben, kimler kimler, Duygu Köseoğlu bile burada. Garip bir etkinlikti ya. Mervanlar falan da vardı burada. Ulan ne garip bir yer. Reisimle fotoğrafımı. Yeni bir karakter daha açıldı. Ato. Ataberk çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Burger King yemiştik. Orada yerken bizi çekmişler. Düzgün fotoğrafımızın da olması lazım Ataberk'te derken tam karşımıza geldi. Ataberk çok seviyorum. Kendisine selam. Bir foto çekilmişim birinin gözlüğüyle. Arkada Burak Güngör var bak. Kadroyu kes. Oğuzhan Uğur'la fotoğrafım var. Bu oyun portalı.
Taklaya geldi.
Oyun portalın 2 milyon abone kutlamasından bir fotoğraf. Oğuzhan Uğur'la. Tamer Yeşildağ. Taklaya getirdiğimiz bir fotoğraf. Jahrein'le bile fotoğrafım var. Ödül günüydü işte o oyunun yıldızları gecesinde. Ruhi Reis'le fotoğrafımız var da. Kötü çıkmış Reis, kusura bakma. Hakkını helal. Batu Reis'le fotoğrafımız. Gömleğin içinde atletin ne iş? Kendine müzisyenle de fotoğrafım varmış. Bak ben de görünce şaşırdım. Bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlere böyle anlarımı göstereyim. Eski galerimden birkaç kuple göstereyim dedim. Bu arada şu da var. Şunu da ekleyeceğim. Şimdi gördüm. <laughs> Hamza'nın bizim palet videosundan yenilikçi işçi fotoğrafı. Şuradan görebilirsiniz. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Elraenn'e su doldurtmuşum ama.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.